Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğümüz bünyesinde çocuk, genç ve yetişkin kadınlar için kış döneminde de spor kursları düzenliyoruz. Hedeflerine emin adımlarla ilerleyen gençlerimize destek olmak için POMEM hazırlık kursumuza gençlerimiz yoğun ilgi gösteriyor. Güreş, masa tenisi, kickboks, boks, voleybol, jimnastik, basketbol, tekvando, kort tenisi, badminton kurslarımız çocuk ve gençlerimizin yoğun ilgisiyle devam ediyor. Kadınlar için zumba ve sabah akşam spor kursları, anaokulu öğrencilerimiz için de beden eğitimi ve spor etkinliği gerçekleştiriyoruz. Kadınlar için zumba ve sabah akşam spor kursları, anaokulu öğrencilerimiz için de beden eğitimi ve spor etkinliği gerçekleştiriyoruz.